Hadi abi hadi ağaç olduk burada ya.
Oğlum görmüyor musun? Benim yerime bağlamış. Kimin teknesi o? Alo!
Tamam abi tamam. Basma bakıyorum şimdi. Alo hacı içeride misiniz? Şş, alo.
Ne oluyor ya sabah sabah?
Neydi birader? Cenk miydi?
Ha, sen kimsin?
Akşam su şey yapmıştı. Tekneyi yanlış yere bağlamışsınız.
Cenk ne kalktın sabah sabah ya? Saat kaç?
Dokuz buçuk yenge.
Sen nereden çıktın Marotik? İn şuradan.
Doğru konuş lan adamı hasta etme. Çek şu tekneyi.
Sabah sabah sipariş misin lan?
Bak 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 laflara bak.
Tamam tamam bir dakika bir dakika. Ee, birader sen suyun arkadaşı değil miydin ya?
He he suyun arkadaşı.
Tamam Uzay hadi abi. Çekelim abi tekneyi. Olur mu abi böyle şey? Yanlış yere koyduysak. Tamam. Ee, bir şey içer misin kardeşim?
Yok canım niyetliyim. Hadi sallanmayın çekin şu tekneyi hadi.
Bittim oğlum. Kesin gidip suya söyleyecek şimdi bunu.
Su kim ya?
Görmemişim mesajı. Rüyamda seni göreyim diye erkenden uyumuşum.
Bundan sonra hiç kimse eve ayakkabıyla girmeyecek.
Anne. Bak ne geldi.
Nereden çıktı o?
Sürpriz. E, Cenk getirdi, hacizden kurtarmış.
Barıştınız yani.
Annelik makamı yine bildi. Tam da senin dediğin gibi oldu.
Hmm. Ne demişim ki ben?
E aşıksanız ayrılamazsınız demiştin ya.
Yani?
Aşığız işte. Ki ayrılamadık.
İyi bari nefesim tümden boşa gitmiyormuş. Söylediklerimin yarısını anlamışsın en azından.
İşime gelen kadarını anlamış olabilirim. Diğer yarısı neydi?
Hı. Ayrılabildiğinize göre demek ki aşık değilmişsiniz olabilir mi kızım?
Olabilemez çünkü ayrılmadık.
Aferin. Hadi bakalım git şimdi yüzey temizleyici al bana.
Ay of anne ya.
Yolda da aşk hakkında düşünürsün.
Nasıl bir şey o? Ben hiç almadım ki.
Tanışmış olursunuz kızım. Ucuzundan al ha.
Tamam.
Yavaş yavaş. Şurada dur.
Aa, niye?
Ben içeri gelmiyorum. Burada bekleyeceğim.
Aa, o nereden çıktı?
Cahit satıcının ben olduğumu bilmemeli.
İyi de yani nereye kadar saklayabileceğiz ki?
Vallahi sonuna kadar saklayacağım. Benim ne kadar darda olduğumu biliyor. Satıcının ben olduğunu öğrenirse fiyatı yarı yarıya düşürür. Yanında çok dikkatli ol. Sen Cahit'i tanımazsın. Şeytana pabucunu ters giydirir.
Ne oldu?
Al poğaçalar.
Efendim Gözde Hanım geldiler.
Tamam, çalışma odasına al. Beş dakika beklet, geliyorum. Nesi var bu kızın?
Hayatım bitmiyor ki onun derdi bugünlerde.
E git çık öğren.
Tamam. Nereden geliyorsun sen?
Anne konuşmak istemiyorum. Çıkar mısın?
Ne bu halin?
Anne çıkar mısın? Konuşmak istemiyorum. Ya ne var Ateş? Kırk kere arıyorsun açmıyorum. Ne istiyorsun daha?
Alara seninle konuşmamız lazım. Bak anlatamadığım şeyler var.
İndin mi o motordan?
Ne alaka ya indim?
İyi bir daha bin. Bir daha bin cehennemin dibine kadar git o zaman.
Üf, Alara evine geliyorum.
Sakın gelme.
Bak saçmalıyorsun.
Hayır.
Ücretini vermeyen var mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.